Şimdi sırada en sevdiğim bölüm var. Tahmin bölümü. Tahmin bölümümüzde hocam hani galibiyet, mağlubiyet, beraberlik 3 seçenek veriyoruz. Oran vermiyoruz <laughs> diyormuşum. İlk maçımızla başlıyorum. Bursaspor, Şanlıurfaspor. Bence haftanın maçı. Siz ne düşünürsünüz bilemiyorum.
Haftanın maçı mı?
Hocam soldan sağa doğru gelsin.
Ben şimdi şu maçı şöyle düşünüyorum. Şanlıurfaspor takımının kazanacağını düşünüyorum.
Urfaspor kazanır.
Urfa ne ya?
Şanlıurfaspor.
Bursaspor, Şanlıurfa.
Bu kadar burada Şanlıurfa deyince ben Şanlıurfa dersem şey olmayacak ki.
Ya sen içinden ne geliyorsa onu de. Sonuncuyu bana bırak.
Beraberlik.
Ben Şanlıurfaspor'un kazanacağını düşünüyorum. <laughs> Eşin Grup Nazilli Belediyespor, Somaspor. Hocam.
Evet. Tipik bir beraberlik maçı.
Hadi bakalım.
Oo hocam.
<laughs> Erhan Hocam.
Somaspor kaybetmez. Kazanabilir, beraber biter. Öyle bir şey yok mu?
Öyle bir tabir yok.
Yok,
Öyle bir
<laughs> Noktasını
tek cümle.
tabir yok.
yapacağız. O zaman
Çifte şans oynamıyoruz burada.
<laughs>
hocam Burhanettin Hoca'yı ben çok takdir ettiğim bir hoca, kazanır diyeyim. Yani gönlüm Soma'dan.
Somaspor mu kazanır dedim, tamam.
Evet.
Berabere.
Ben de Somaspor kazanır diyorum. Heslaç, Afyonspor, Arnavutköy Belediyespor.
Aslına bakarsan tipik beraberlik gösteren bir maç ama ben Afyon'un bu hafta kazanacağına inanıyorum.
Afyon kazanır.
Beraberlik.
Ben de Afyon kazanır diyorum. Batman Petrol Spor, Isparta 32 Spor.
Batman kazanır.
Batman. Pardon Erhan hocam.
<laughs> Sırayla geldiğimiz için.
Maç berabere diyeyim ya ben.
Berabere.
Batman diyorum ben.
Bana da bir beraberlik gibi geldi ama bakalım. Çorum Futbol Kulübü, Menemen Spor.
Çorum kazanır.
Çorum kazanır evinde.
Çorum kazanır.
Beraberlik olabilir diye düşünüyorum ben. Sivas Belediyespor, Düzce Cam Düzce Spor.
Bana göre Düzce Spor kazanır. Oyuncu kadrosu, oyuncu kalitesi daha iyi. 2 olur o maç.
Sivas Belediyespor kazanır diyeyim. Kazanamazsa zaten küme düşer. Yani son kurşunu varsa atacağı maç bu maç. <laughs> Bence Sivas Belediyespor'un. Sivas Belediye kazanır diyeyim.
Tipik beraberlik maçı.
Ben de bilemedim ne diyeceğim. <laughs> Ben Düzce kazanmasını isterim tabii.
Sen.
Düzce'yi severim ben. O yüzden Düzce kazanır diyeyim hadi.
Peki.
Amed Sportif Faaliyetler, Anagold Erzincan Spor.
İkisi de iyi takım ama Amed Spor faaliyetleri şu ara çok formda, kazanacağını ümit ediyorum.
Ahmet taraftarıyla da bir bütünleşmiş. Ahmet kazanır evinde.
Amed Sportif kazanır.
Amed Sportif kazanır diyeyim ben de size uyayım. Esenler Erok Spor, İnegöl Spor.
Şu anki çıkışıyla Esenler kazanır.
Erok kazanır.
Esenler Erok kazanır.
Esenler Erok Banko kazanır diyeyim de kaybetsin <laughs> hadi bu hafta. <laughs> Banko dediğim her maçı genelde kaybedilir de. Ankara Spor Bayburt Özel İdare.
Ankara Spor kazanır.
Ankara Spor kazanır.
Ankara Spor.
Ben bu maçta beraberlik bekliyorum. Bu haftaki bay takımı ise Tarsus İdman Yurdu.
Adem Hoca seni çiğ çiğ yiyecek. <laughs>
<laughs>
Beraberliği neye dayanarak beklediğini merak edebilir miyim? Şimdi
Ya şöyle.
Onu programdan
<laughs> sonra mı?
Yok,
sonra bak
Tamam.
sonra konuşalım.
vakit etmiyor.
<laughs>
<laughs>
Onu programdan sonra hesabını ayrı sorarız hep
Ayrı,
<laughs> Peki.
beraber.
ayrı olsun.
<laughs>
<laughs>
Kırmızı gruba geçelim. Kırmızı grupta bu haftaki tahminlerimiz nasıl olacak bakalım. Benim en şanssız olduğum grup genelde. Siz ne derseniz size uyacağım. Ankara Demirspor, Kastamonu Spor.
Evet, Ankara Demirspor şu anki formuyla kazanır.
Kastamonu yaralarını sarması lazım. Beraber biter.
Ankara Demir kazanır.
Ankara Demir kazanır. Serik Belediyespor, Diyarbakır.
Berabere biter.
Serik kazanır.
Serik kazanır.
Diyarbakır kazanır diyorum ben.
Bravo.
Sarıyer İskenderun Spor.
1.
İskenderun kazanır.
İskenderun kazanır.
Ben de İskenderun kazanır diyorum. Buca Spor, Bitexen Van Spor.
Şu an en zor maçlardan bir tanesi ama bu maçı ben 2 diyorum.
Zor maç.
Buca Van maçına 2 diyorum.
Van sürprizi gibi.
Hızlanalım biraz.
Bence Buca kazanır.
Tipik beraberlik maçı.
Buca Spor kazanır. Kocaeli Spor, Etimesgut Belediyespor.
1 olur. Kocaeli kazanır.
Kocaeli kazanır.
Berabere.
Kocaeli kazanır. Kırşehir Belediyespor, Karacabey.
0.
Karacabey kazanır.
Karacabey.
Ben de Karacabey diyorum. Uşak Spor, Zonguldak Kömürspor.
1 olur. Uşak kazanır.
Beraber biter.
Zonguldak Kömürspor.
Berabere. Balıkesir Spor, Adıyaman Futbol Kulübü.
Adıyaman takımı Balıkesir kazanır.
<laughs> Peki.
Sürpriz oldu benim için.
Beraber biter.
Balıkesir Spor kazanır.
Balıkesir Spor kazanır. Pazar Spor 1461 Trabzon.
1461 kazanır orada.
1461 kazanır.
Banko 1461.
1461 kazanır. Fethiye Spor, Kırklareli Spor.
Kırklareli kazanır.
Fethiye kazanır.
Berabere biter.
Fethiye kazanır. Tahmin bölümümüz de bitti. Sonuna geldik.
Evet.
Güzel tahminler yaptığımıza inanıyorum ben.
Onu işte hafta sonu
Haftaya
Bakacağız,
değerlendiririz.
<laughs>
değerlendireceğiz.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben bakacağım, yine benim bütün hepsi çarpı çarpı olacak. Ama genelde size uyduğum için ben yanarsam siz de yanarsınız.
Bakalım. Yok sen biraz şeydesin işin. Biz galibiyet diyoruz, sen beraberlik diyorsun. Bir farklılık olsun diye söylüyorsun daha çok. Ondan kaybettiğin oluyor ama.
Ama evet. Geçen hafta da Ahmet'e beraberlik demiştim ben. Amed Spor'u izleyicilerim yazmış bana.
Bildiğim tek maç o muydu? Oldu.
Hay bilemedim.
Ahmet pardon kazandı diyor.
Kazandı Ahmet. Şanlıurfa'yı bildim. Genelde Şanlıurfa Spor'dan benim şansım yaver gidiyor. Onları biliyorum.
Bu hafta da programımızın sonuna geldik. Öncelikle Ramazan Hocam katıldığınız için ben çok teşekkür ediyorum. Davetimizi kırmadınız. İyi bir program geçirmişsinizdir umarım. Konuşamadım. <laughs>
Öncelikle beni davet ettiğiniz için teşekkür ederim. Güzel bir program oldu. Keyif aldım. Teşekkür ederim.
Erhan Hocam siz de artık daimi yorumcumsunuz. Birkaç cümle de sizden alayım.
Vallahi ben teşekkür ederim. Önce Gökalp abi, sonra sana. Keyifli bir program oluyor zaten. Ramazan Hocam da keyif kattı bugün.
Teşekkür ederim.
Gökalp abi senin.
Çok keyifli bir program oldu. Hayır, ben
Ben bir şey söyleyeyim. Güzel bir dörtlü olduk bence.
bütün katılımcılara teşekkür ediyorum. Gerçekten söylüyorum. Çok keyifli bir program oldu.
Teşekkür ederim.
Ben teşekkür ederim. Hepinizin ağzına sağlık gerçekten. Bu haftada 2. Lig futbol dosyasının sonuna geldik. Haftaya görüşmek üzere. Keyifli haftalar diliyoruz efendim.